Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü hava şartları futbol için son derece müsait ve güneşli. Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Çekişmeli ve bol pozisyonlu bir maç izlemeyi umuyoruz. Galatasaray Liverpool'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Orta için müsait pozisyon. Capdevila topu uzaklaştırmayı başarıyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve gol! İlk düdükten kısa bir süre sonra golü buldular. Liverpool santrayı yapıyor ve maç tekrar başlıyor. Bir gol geriden gelmeye çalışacaklar. Kaleci herhangi bir tehlike görmeyince çıktı ve aldı. Szoboszlai, Vlahovic. Sanchez tehlikeyi uzaklaştırdı. Van Dijk. Vlahovic topla buluştu. Gabriel Sara. Lautaro Martinez hücumda hareket halinde. Lautaro gol pozisyonuna girdi. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Vlahovic. Galatasaray topu rakipten kapıyor. Gabriel Sara. Lautaro topu alıyor.
Ayağındaki topu iyi kullanırsa tehlikeli olabilir. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı 2'ye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor. Lautaro. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. İkinci yarının başlama vuruşu yapıldı. Soyunma odasına üzgün giden Liverpool bir şeyleri değiştirmek zorunda. Lautaro. Lautaro rakip yarı sahada ilerliyor. Lautaro gol pozisyonuna girdi. Şut şansı devam ediyor. Lautaro golü atacak mı? Kaleci uzanıyor ve bu topu kurtarmayı başarıyor. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Tehlikeli bir şut çekebilir. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Şut çekme fırsatı devam ediyor. Hiç risk almadı ve bu topu kontrol etti. Roland Sallai, Xavi, Gabriel Sara. Rakip kaleye doğru top sürüyor. Vinicius Junior golü atacak mı? Bir dokunuş ve top dışarıda. Korner. Kaleci bu kafa vuruşunu son anda kurtarmayı başardı. Yeniden korner kullanacaklar. Kısa mesafeli kullanmayı tercih ediyor. Torreira pozisyonu bitirebilecek mi? Çok sert bir vuruş yaptı ama isabeti bulamadı.
Şutun şiddetinden çok isabeti önemli.
Van Dijk. Son. Vlahovic. Sanchez mükemmel bir müdahaleyle topu takımına kazandırdı. Farkı azaltma şansı. Temkinli davranıyor ve bu topu alıyor. Roland Sallai. Ve Sane topu aldı. Ve maçın duraklama süresi 3 dakika olacak.
Sane gole çok yakın. Ve mücadelenin son düdüğü geliyor. Galatasaray bugünkü maçta rakibini mağlup ediyor.
Bugünkü karşılaşmada gayet iyi bir performans sergilediler ve rakiplerini 2 gol farkla yenmeyi başardılar.